Da kan du lære litt tyrkisk til meg. Araba. Araba.
Araba. Ya. O ne Ata?
Terlik. Terlik. Mavi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
En büyük.
Trabzonspor.
Buraya sokak lezzetleri gelmiş. Dünyanın farklı yerlerinden gelen böyle yarı minibüs tarzı şeyler var. Sokak lezzetleri var. Onları deneyeceğiz daha sonra. Burada da pazar kurulmuş. Şu ileride de yerel bir pazar var. Ona da bakacağım birazdan. Akşam herkes iş çıkışı gelmeye başlamış gördüğünüz gibi. Kalabalıklaşmış. Bak burada Japon yemekleri var. İşte. Ödev bitti ama işlerim daha bitmedi. Şimdi Ata'nın kreş kıyafetlerini yıkamıştım. Onları hazırlayacağım. Yarın sabah iş okul var. Yalnız dünkü havadan eser yok. Sırılsıklam olacağız gibi duruyor. Çadır kurmuşlar buraya dışarıya. Etkinlikler için. Ama kötü hava Norveçlileri durdurmaz. <laughs> Her koşulda etkinlik varsa katılırlar yani. Buraya sokak lezzetleri gelmiş. Dünyanın farklı yerlerinden gelen böyle yarı minibüs tarzı şeyler var. Sokak lezzetleri var. Onları deneyeceğiz daha sonra. Burada da pazar kurulmuş. Şu ileride de yerel bir pazar var. Ona da bakacağım birazdan. Bu her sene kuruluyor bizim burada. Tiendebit'te deniyor. Eskiden Norveç'te insanların fakirlik döneminde diyeyim ben size, çok paraları olmadığı zamanlarda çevrede yaşayan, işte çevre köylerde, şehirlerde yaşayanlar bir araya gelip değiş tokuş yaparlarmış eşyalarını, yiyeceklerini vesaire. O kültürü yaşatmak için her sene bu zamanlarda kuruyorlar bu çadırları buraya. Herkes kendi el emeğini getirenler oluyor. İşte ne bileyim çeşitli yerlerden işte tezgah açanlar oluyor. Yiyecek getiriyorlar, kıyafet getiriyorlar, takı toka getiriyorlar. <laughs> Ne bileyim. Genelde el yapımı şeyler de oluyor şunun gibi. Örgü şapkalar falan. Her sene geliyor buraya. Kuruluyor meydana. Balıkların tadına bakıyoruz şimdi. Şu kantarel çeşit mantar türü burada çok çıkıyor ormanlarda. Baya güzel tadı. Şu hardal sosu, onun da güzel tadı. Burada da şey var, somonlar var çeşitli. Şunu da çok beğendik. Sosların 3 tanesi 250 kronmuş. Biz şunu beğendik. Bir çeşit laks burada, yani somon bir çeşit. Ama seyil başka bir balığın laksı mı sanki ya? Tam o değişik.
Seyllaks.
Bunun tadı çok değişik geldi. Somondan farklı geldi tadı ama laks yazıyor. Laks somon demek bilmiyorum. O değişik bir balık. Tam Türkçesini bilmiyorum ama çok güzel böyle marine etmişler. O tadı hoşumuza gitti. Bunun da tanesi ne kadardı?
250.
250 kron. İki tane alırsanız 400'e bırakıyor.
Şimdi alacağız.
Bir tane bundan alalım. Üç tane de.
3 tane de şunlardan alalım. İşte mesela el yapımı şeyler var. Örgü kazaklar falan var.
İyi.
Yün. Desenli desenli. Buradakiler seviyor böyle şeyleri. Şimdi desenlere baksana, çok güzel. %100 yün diyor. Fiyatı da 1500 kron. Çoraplar var. Eldivenler var böyle. Yün. Bu da 270 kronmuş eldivenler. Bir sürü desenli böyle kazaklar var. Şapkalar, bereler, eldivenler. Öyle bir yer arkadaşlar. Bizim pazarlarda böyle. <laughs> Nasıl buldunuz pazarımızı? Gerçi birkaç güne kalkacak ama. Şurada ahşap bir şeyler satıyorlardı geçenlerde. Bak program yapmışlar mesela bu hafta boyunca işte konserler falan da olacak. İşte neler varsa şehirde etkinlik onları paylaşmışlar burada. Tablolar falan satanlar var. El yapımı işte mumlar var, içecekler var. İşte geyik eti var, bilmem ne. Buraya özel şeyler. Yemekleri sonra çocuklar okuldan çıktıktan sonra akşamüstü gelip deneyeceğiz. Şimdi şu ilerideki çadır var ya, onu da göstereyim size. Oradan birer kahve içmeye gideceğiz eşimle. Sonra da spora gitmeyi düşünüyoruz. <laughs> Çocuklar okuldan çıkana kadar. Bu aralar ihmal ettik biraz sporları. İkimizin de beli kötü. Benim zaten hem bel hem bacak ağrılarıma iyi geliyor. Mecbur devam edeceğiz. Şu karşıda hemen çadır kurmuşlar. Orada da böyle el sanatları falan satıyorlar herhalde. Bir bakayım ne var içeride. Burayı daha önce çekmiştim aslında daha detaylı falan. Birkaç sene önce de çekmiştim ama bu tarz videoları fazla izlemiyorsunuz diye benim de çekesim gelmiyor <laughs> açıkçası. İlginizi çekmediğini düşünüyorum. Böyle tamamen yerel ürünler var. Sabun mabun satıyorlar. Ağaçlar, ahşap ürünler var. İşte yün eşyalar falan var yine. Böyle mini bir pazar kurmuşlar. Buraya istersen mesela ben de şey açabiliyorum. Parasını ödüyorsunuz tezgahın. Bir satmak istediğiniz bir şey varsa siz de koyabiliyorsunuz. Böyle mesela. Çok tanıdık geldi mi bunlar mesela size? Görüyor musunuz? Benzer şeyler var. Şurada da örgüler falan var. İşte öyle bir yer arkadaşlar içerisi.
Fiyatları da tek tek çekmeyeceğim şimdi. Zaten aşağı yukarı 200 kron, 500 kron, 1000 kron, 1500 kron değişiyor alacağınız şeye göre, işçiliğine göre falan. İçeriye dediğim gibi tezgahların parasını ödüyorsunuz. Kaç gün kalacaksanız orada. Ona göre de fiyat veriyorlar size. İşte burada bu alanı kullanma parası ödüyorsunuz daha doğrusu. Ondan sonra da satışınızı yapıyorsunuz. İşte şu an tabii çoğunluğu yaşlı burada dolaşanların, gençler pek yok ya da okuldan çıkanlar direkt gelmiş. Akşam konserler falan olacak. O zaman daha aktif olur diye düşünüyorum. Bugün başladı zaten. Yarın öbür gün de devam edecek. İşte herkes butiklerde falan da indirim yapmışlar. Herkes elindeki şeyleri satıyor. İşte ikinci el satış yapanlar falan var. Böyle tezgah önüne koyanlar var. Böyle işte. Şehrin merkezi de burası. Burası aktivite hüs dediği yer arkadaşlar. Genelde burada işte özel gereksinimli bireylerin yaptığı çalışmalar var. Onları da satıyorlar. Destek amaçlı büyük ihtimalle oraya. Şimdi bizim buralar böyle. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Spora. Yine şansımıza hava çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Galeriyi de açmışlar.
İnsanların başını döndürüyorsun, yavaş çek.
Ha. Böyle her yerde şu an etkinlik var. Bu hafta boyunca. Yani cumartesi pazar da olacak. Pazar son büyük ihtimalle toplanacaklar artık. Şimdi tabii hep ki emekliler var bu saatte. İnsanlar çalıştığı için bugün günlerden cuma. Şu an hafta içinde çekim yapıyorum. Genelde emekliler gelmiş. Ya da bugün işe gitmeyenler. Biraz sakin. Bize bir turladık şimdi.
Nerede kahve ısmarlayayım sana?
Ve bilmem.
Hı?
Gönlünün götürdüğü yere götür beni.
Benzinlikte bedava var. <laughs>
<laughs> Kahve içmeye yer arıyoruz. Burada kafeler saat 3'te kapanıyor. Kahve içeceğiz inşallah. Açık bir yer bulursak. Beni getirdiği kafeyi göstereyim size. Norveç'te birçok kafe böyle vintage görünümünde. Çünkü eski eşyaları atmayı sevmiyorlar. <laughs> Geleneklerine ve eski eşyalarına çok bağlı bir millet. Kafelerin çoğunu böyle eski haliyle görmeniz mümkün. Burası da şehrimizin en eski kafesi. Ya artık böyle kültür evi gibi de geçiyor burası. Birçok konser burada yapılıyor. İşte toplantılar burada yapılıyor. Gündüzleri de kahve olarak, kafe olarak böyle kullanılıyor. Bu akşam burada DJ çıkacakmış bu arada. Bakalım belki geliriz. O zaman bize afiyet olsun. Nasıl buldunuz kafemizi?
Akşam herkes iş çıkışı gelmeye başlamış gördüğünüz gibi. Kalabalıklaşmış. Bak burada Japon yemekleri var. Fiyatlar üzerinde zaten. Şurada Kore yemekleri var. Biraz yaklaşayım. Fiyatları böyle. Şurada dönerci falan var. <laughs> Bizimki dönercinin önünde bekliyor. Burada fiyatları göstereyim. Döner kebap 189 kronmuş. Cheeseburger 169 kron. Şurada kavurmalı şavarma yazan var ya, kavurmalı şey var. Döner gibi. O da 200 kron. Öyle fiyatlar. Şurada da yine bu da tavuk satıyor.
Sipariş edeyim.
Onu da göstereyim fiyatları. Yani çok aşırı pahalı değil. Ama tabii bir restoranda yiyeceğinizden bir tık daha uygun fiyatlar. Şurada da yine döner tarzı şeyler falan var. Bu da Yunan lezzetleri. Kore lezzetleri, Japon lezzetleri, her şey var. Bunlar da yemeklerimiz. Ben kumpir özlediğim için bunu istedim. Çocuklar nugget, tavuk döner ve et döner söylediler. Bakalım tadına. Kaşarları bile eritmeden içine koymuşlar. Evde daha iyisini yapardım. Üzerindeki tavuk eti biraz daha iyi. Ama kesinlikle evde daha iyisini yapabilirdim yani. Biraz hayal kırıklığı oldu. Arkadaşlar yemekleri denedik. Yani Norveçlilerin çok büyük bir damak zevki olmadığı için, yemek kültürleri <laughs> olmadığı için diyeyim ben size. Daha iyi bir damak tadını bilmediklerinden, tatmadıklarından belki de seviyor olabilirler. Ama hani biz Türk mutfağından gelen o damak lezzetini bilen insanlar olduğumuz için bana çok aman aman gelmedi açıkçası. Porsiyonlar küçüktü fiyatlarına göre. Yani şöyle <laughs> söyleyeyim, mecbur kalınca canınız çekerse bir şeylere yenilebilecek lezzetteydi. İşte yani nefsimizi körelttik. Kumpir canım çekiyordu epeydir. İşte iç güveyinden hallice bir kumpir yedik diyelim. Eve doğru gidiyoruz şimdi. Çocukları da oynattık.
Mama, kan du hoppa?
Hava bulutlanınca, akşamüstü olunca biraz da serinledi.
Mama, kan du hoppa?
Oradan hoplayamam oğlum.
Lütfen.
Hadi gidelim mi artık?
1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11.
12, 13, 14,
12, 13, 14,
15, 15, 16, 17, 18,
15, 16, 17, 18,
19, Ferdi.
19, Ferdig.
Vardı. <laughs> Han skal lære tyrkisk. Ata arkadaşına Türkçe öğretiyor. Değil mi Ata? Hadi bakalım.
Da kan du lære litt tyrkisk til meg.
Motosiklet.
Spiderman motorsykkel.
Tren. Monkey.
Tren monkey.
Monkey Türkçe ne Ata?
Bir.
Maymun.
Maymun treni.
Maymun treni.
Maymun treni.
Maymun treni.
Araba.
Araba.
Araba. Ya. O ne Ata?
Terlik.
Terlik.
Fire.
Fire.
Ha, itfaiye.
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 O ne? Kamyon.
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 Yarış arabası.
Yarış arabası.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
Bordo.
Mavi.
En büyük.
Trabzonspor.
En büyük.
Trabzonspor.
En büyük.
Trabzonspor.
Lay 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 lay.
Lay Trabzon.
Minga.
Ah! High five. <laughs>
Bravo Noah.
Tünaydınlar efendim. Bizim buralara sonbahar iyice geldi. Atayı dışarı yolladım. Git biraz bisiklet sür diye. Ders çalışmam lazım çünkü. Ocakta beni bekleyen pişmeye hazır tarhana ile kuru fasulye var. Bu arkadaşları da inşallah ders çalışmaya başladıktan sonra bir ara verip pişirmeye başlayacağım. Biraz zihin açıklığı için kendime kahve yapmam lazım. Bu arkadaşı da ikinci elden aldım. Kendisiyle aşk yaşıyoruz şu an. <laughs> Sahibi pek hakkını verememiş. Aradaki farkı kapatıyorum ben. Dışarıda böyle bayağı bulutlu bir hava var. Camlarımın da silinmesi lazım. Ama her sildiğimde yağmur yağıyor. Yıldık. Kahvemiz hazır. Hadi bakalım ders çalışmaya gidiyoruz. Zaten tanışmıştınız. Şimdi biraz da ödevlerimden bahsedeyim size. Her hafta yeni bir ödev alıyorum. Burada Veileder deniyor bana danışmanlık yapan kişiden. Pedagog ya da barnehage yani kreş öğretmeni olması gerekiyor. Yani okul öncesi öğretmeni olması gerekiyor. Ben de şu an yeni görevimi aldım. Onunla ilgili çalışma yapmam gerekiyor. Her hafta çocukların gelişimini destekleyecek bir aktivite düzenlemem gerekiyor. Ödevlerim bu yönde genelde. Bu sefer de tur organize edeceğim ve çocukların biraz daha fiziksel gelişimini destekleyecek, daha aktif olmalarını sağlayacak işte balans, Özelliklerine gelişim sağlayacak bir aktivite düzenlemem gerekiyor. Onu planlayacağım. Kimle gideceğim, kaç çocuk yanımda olacak, işte kaç saatte gideceğimiz yere varacağız, işte bu etkinlik ne kadar sürecek, gittiğimizde neler yapacağız. Bunların hepsini bütün günü planlamam gerekiyor kısacası. Onunla ilgili bir ödevim var. O zaman bana kolay gelsin. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar bir plan çıkartmaya başladım gibi. Birkaç saattir başındayım. Çünkü bir yandan okuyup öğrenip bir yandan da yazmam gerekiyor. Biraz zaman alıyor tabii. Şimdi bir mola vereceğim. O arada gidip yemekleri yapalım. Arkadaşlar tarif veremeyeceğim. Öyle çok aman aman bir şeyim yok, tarifim yok. Ama tarhana için şunu söyleyebilirim. Önden böyle tereyağıyla biraz zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Ya da normal yağ, sıvı yağıyla. Naneyi, sarımsağı kavuruyorum biraz. Kokusu çıkana kadar. Sonra da biraz salça ekliyorum. Ondan sonra ıslattığım tarhanayı ekleyip böyle kaynayana kadar karıştırıyorum sonrasında. O yani. Kuru fasulye de zaten her zamanki tarif. Sadece dikkat etmeniz gereken şey çok böyle soğanı güzel kavrulması lazım. İçerisinde o daha güzel bir şey veriyor. Yemeklerden sonra derse devam edeceğiz. Ödev bitti ama işlerim daha bitmedi. Şimdi Atanın kreş kıyafetlerini yıkamıştım. Onları hazırlayacağım. Yarın sabah iş okul var. Şöyle bir ince mevsimlik rüzgar ve su geçirmeyen bir tulumu var. Şöyle tamamen yağmur için olan alt üst bir takımı var. Biraz daha bunun kalın olanı var. Bu mevsimde hava çok değişken olduğu için bahar aylarında bazen çok sıcak oluyor, bazen soğuk oluyor. O yüzden böyle hem bir tık kalınını hem tamamıyla yağmur geçirmeyenini hem de biraz daha hava sıcak ama yağmursuzsa giyebileceği şeyini götürmek zorundayız, kıyafetini. Yani hava durumuna göre kıyafet götürmek zorundayız. Şunlar polar alt üst takımı. Bunun içerisinde yedek kıyafetleri var. İnce yün böyle boğazını da saran bir şapkası var. Yağmur şapkası var. Normal beresi var. Güneşli olursa kepsi var. İşte gözlüğü var. Eldivenleri var. Bir ince bir kalın. Şöyle bunların hepsini haftalık olarak düzenli getirip götürüyorum. Gördüğünüz gibi her hava şartına uygun kıyafeti var Atanın. Bir de gün içerisinde ıslanırsa geri getiriyoruz. Evde yıkayıp kurutup tekrar kreşe geri teslim ediyoruz falan filan. Bazı kreşlerde kurutma makinesi var ama bizimkinde yok şu anda. O yüzden eve getirip kurutup geri götürüyoruz. Kısacası. <laughs> Nasıl buldunuz? Buranın kreş hazırlıklarını. Daha çok işimiz var. Şurada bir daha yıkanacaklar var falan filan. İşte böyle burada durumlar.
Şunu da ekleyeyim. Bir de ayakkabıları da en az iki çeşit bırakmamız lazım. İşte yağmurlu havada giydirmek için çizme, normal kuru havada giydirmek için spor ayakkabı, bir de su geçirmeyen, yağmurlu olursa hafif su geçirmeyen bir ayakkabı istiyorlar genelde. Ya da bunun bir tık daha kalını oluyor kış döneminde giydirebileceğimiz hem yağmur geçirmeyen bir çizme. Bir de sadece karda giyebilecekleri soğuk geçirmeyen çizme ekleniyor kışa doğru <laughs> bunların üstüne bir de bayağı böyle çeşit çeşit her mevsim ve hava şartına uygun kıyafet ve ayakkabımız var. Arkadaşlar size ilginç bir şey söyleyeyim mi? Şu an Eylül ayındayız. Hava 8 derecelere kadar düştü. Hatta daha da geceleri düşüyor. Buna rağmen herhangi bir ısıtıcı henüz çalıştırmaya başlamadık. Daha ilgincini söyleyeyim. Ev o kadar sıcak oluyor ki bazen böyle pencereleri açıp havalandırıyoruz. Evde tişörtle duruyoruz. O kadar soğuğa alışmışız ve evlerin izolasyonları çok iyi olduğu için evlerin içi hiçbir şey çalıştırmadan da gayet sıcak oluyor. İşte nasıl ısındığımıza dair videolar paylaşmıştım daha önce. Buralara bir yere eklerim. İzlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz ama herhangi bir şey çalıştırmıyoruz şu an evin içinde. <laughs> Belki bazılarınız ben 8 derece dediğimde üşüdünüz bile ama alışılıyor. Doğru malzeme kullanılınca da evler gayet sıcak olabiliyormuş demek. Sabah erken kalkacağım. Hepinize iyi geceler. Herkese selamlar, günaydınlar tekrardan. Arkadaşlar dün bahsettiğim şehir etkinliklerimiz devam ediyor. Bugün de şeye gidiyoruz. Burada Alcoa fabrikası var, alüminyum fabrikası. Onun açık günü var. Halka açık günü. Orayı saatlik böyle gezebiliyorsunuz. Gün boyu açık olacak bugün, halka açık olacak. Oraya doğru gidiyoruz. Çekim yapabilirsem oradan da size çekimler yapacağım. Hadi görüşürüz. Yalnız dünkü havadan eser yok. Sırılsıklam olacağız gibi duruyor. Çadır kurmuşlar buraya dışarıya. Etkinlikler için. Ama kötü hava Norveçlileri durdurmaz. <laughs> Her koşulda etkinlik varsa katılırlar yani. Bizi de durdurmuyor gördüğünüz gibi. Biz de buradayız. Alıştık artık havalara. Bakalım içeride neler var. Çok romantikler, yağmurda dans ediyorlar. <laughs> Fabrika burası. Şöyle. Fabrika hem Avrupa'ya hatta Türkiye'ye bile ithalat yapıyormuş. Alüminyum fabrikası. Şimdi içerisini gezeceğiz. Birazdan içeri alacaklar, şu çadırdan gireceğiz sanırım.
Bakalım neler var içeride. Arkadaşlar içeride kamera yasakmış, çekim yapamayacağım ama güvenlik önlemlerimiz tam. <laughs> Bakalım neler göreceğiz. Arkadaşlar az önce çıktık şeyden. Orada tabii çekim yapamadık yasak olduğu için, güvenlik nedeniyle kamera çalıştırmamız, işte herhangi bir kişisel eşya almamız falan da yasaktı içeride. Fabrikanın içerisinden çekim yaptırmıyorlar ve çok ısı olarak çok yüksek, manyetik alanları çok yüksek olduğu için bayağı korunaklı girmek gerekiyor içeriye dediler. O yüzden de ona göre dolaştık. Bir de fabrikanın her yerini gezdirmiyorlar bu arada. Sadece belirli yerlerini gezebiliyoruz. Ama fabrika hakkında merak ettiğim şeyler vardı. Özellikle kullandıkları enerji, yeşil enerji mi? İşte çok fazla su tüketiyorlar. Bu su temizlenip mi tekrar şehir suyuna karışıyor mu? Tekrar kullanılabiliyor mu falan filan, bunları da öğrenmiş olduk. %3'ü yeşil enerjiymiş. Adamların kendi rüzgar gülleri varmış. Hatta şu dağın arka tarafında bir sürü rüzgar gülü var. Rüzgar enerjisi ve hidroelektrik santrallerinden aldıkları enerjiyle fabrikada kullanıyorlarmış. Ve hiçbir şeyi atmıyor yani. Yaptıkları malzeme onu geri dönüştürebiliyorlarmış. Onlardan da bahsettiler. Çok yüksek ısılarda çalıştıkları için soğutmak amaçlı su çok kullanıyorlarmış. O suyu da birden fazla arıtma işleminden geçip özel havuzlarda ondan sonra yeniden kullanıma açıyorlarmış vesaire. İşte onlardan falan bahsettiler. Avrupa'nın geneline falan satış yapıyorlarmış. Ondan bahsettiler. Ben Türkiye'de yapıyorlar diye hatırlıyordum ama Türkiye'ye yapmıyorlarmış. Şu an Amerika'ya yapıyorlarmış. Ve tüm Avrupa'ya yapıyorlarmış. Bir de İskandinav ülkelerine. Karşıda zaten fabrika, hemen görüyorsunuz. İşte o çıkan duman zararlı mı falan onu da konuştuk. Değil dediler. Filtre kullanıyorlarmış. Zaten Norveç'ten de beklenilen buydu. <laughs> Beklentimizi karşıladı cevaplar. Öyle işte. Ay nefes nefese kaldım yine. Ben şimdi eve geçiyorum. Hava gördüğünüz gibi her an yağmur yağacak gibi. Bir sürü de ıslandık. Çok üşüdüm. Ben fabrikanın içinde gezeceğiz diye düşünerekten ona göre giyinmiştim. Çoğunluğu dışarıdan dolaşarak gezdiğimiz için bayağı bir ıslandık. Ama keyifli, değişik bir tur oldu. Saat 9. Hava bayağı bir kararmaya başladı buralarda gördüğünüz gibi. 8 gibi kararıyor artık. Çay içip yatacağım. Herkese iyi geceler.